Efendim bu ekranda çok hırsızlık haberi yayınladık ancak böylesini belki biz de ilk defa gördük. Çok da şaşırdık. Bakın Adana'dan geliyor görüntüler. Bir hırsız kaldırımdaki bu aracı üzerindeki sahibiyle beraber çaldı efendim. Şaka gibi değil mi? Yolda sahibini tehdit etti, indirmeyi de başardı ama görüntülerden kimliğini tespit eden polisleri atlatamadı.
Kontak anahtarı üstünde bırakılan motosikleti sahibiyle birlikte böyle çaldı. Güvenlik kamerasına da yansıyan bu ilginç olay Seyhan'ın Yeşilyurt mahallesinde kayda geçti. Motosikletleriyle kağıt toplayan iki kişi bir marketin önünde durdu. Biri atık kağıtları almak için içeri girdiğinde diğeri arka sepette yer açmaya çalışıyordu. O sırada kaldırımda yürüyen iki gencin gözü motosiklete takıldı. Kontak anahtarının motosikletin üzerinde olduğunu görünce hemen arkadaki sahibini gözü görmedi bile. Hemen motosikleti çalıştırıp hareket ettiğinde arka taraftaki sahibi az daha yere düşecekti. Diğer ortağı da hırsızı durdurmak için koşup geldi ama çabaları nafileydi. Hızla uzaklaşan hırsız arka taraftaki sahibini de yolda tehditle indirip izini kaybettirdi. Ama polisin kimliğini tespit edip evine baskın düzenlemesi uzun sürmedi. İki genci gözaltına alan polis çaldıkları motosikleti de bulup sahiplerine teslim etti.